Biz güçlü ailelerimize, arkadaşlarımıza, bizi karşılamaya gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, biz e, Türk vatandaşına yakışır bir şekilde orada durduk ve şu anda da e, aynı şekilde burada ayakta duruyoruz. Ee,
Sayın Ağca, nasıl muamele gördünüz efendim orada?
e, kötü bir muamele görmedik. Ee, ilk yirmi beş günümüz kötü geçti. Ee, ama herhangi bir şekilde kötü muamele, şiddet, e, kötü bir muamele görmedik ama ilk otuz gün herhangi bir güneş yüzü görmedik. Ee, şimdi çok mutluyuz. Ee, bunlar daha sonraki konular. Şu anda e, görmedik. Ee, şimdi çok mutluyuz. Ee, bunlar daha sonraki konular. Şu anda e, mutluluğumuzu yaşamak istiyoruz. Allah hiç kimseye e, bu acı ettik. Çünkü konuyla kendisi çok yakından ilgili.
Başbakanımızla da görüştünüz. Neler söylediniz?
Ee, Başbakanımıza çok teşekkür ettik. Çünkü konuyla kendisi çok yakından ilgilendi. Ee, bize orada destek oldu. Ee, Başbakanımızın oradaki sadece bir tek kelimesi bile e, oradaki bütün herkesi ayaklandırıyordu. İşte Başbakan e, sizinle ilgileniyor, arıyor diye şey yapıyordu. Bize çok büyük moral verdi. Kendisine çok teşekkür ettik. Ee, Allah razı olsun bizi kavuşturduğu için.
Şimdi ilk ne yapacaksınız?
Ee, kızımı çok özledim. Ee, kızımı çok özledim. Ee, oğlumu çok özledim.
Uzun uzun hasret gideceğiz.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Kızınızın ismi neydi? İdil.
İdil. Kucağında minik kızıyla görüşlerini. Bu arada meslektaşları hoş geldin.
Geçmiş olsun.
Diğer kaptana ulaşmaya.
Adem.
Açtım açtım. Şey çıktı şu an.
Canlı yayındayız efendim. Efendim canlı yayındayız.
Bir müsaade. Müsaade edelim lütfen. Lütfen abi. Abi,
Abi.
Yavaş yavaş.
Evet sayın seyirciler, e, pilotlarımızdan ilk açıklamaları e, dinlediniz. Tabii ki şu anda basın mensupları da sağlıklı görüntü almaya çalışıyorlar. Orada bir kargaşa ortamı da var. Pilotlar e, hem heyecanlı hem de aileleriyle kavuşmanın mutluluğu içinde bir şaşkınlık var ve Murat Ağca ilk konuşanlardan e, oldu pilotlarımızdan. otuz gün güneş yüzü görmediğini, e, görmediklerini söyledi Murat Ağca. Başbakanımızın çok destek olduğunu e, öğrendik. E, bu anlamda çok mutluyuz dedi. Bizi ailelerimize kavuşturduğu için açıklamalarını yaptı Murat Ağca. E, çok mutluyum, kızım İdil'i çok özledim dedi. Gördüğünüz gibi e, siz de şu anda e, biraz daha e, güvenlik önlemleriyle ilgili görüntüleri e, size aktarıyoruz. E, güvenlik önlemleri e, üst düzeye çıkartılmış durumda. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan pilotları karşıladığı için e, şu anda da orada güvenlik üst düzeyde. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da e, kendilerini devlet konuk evinde e, sanıyorsam e, ağırlayacak. E, bu şekilde olacağı bilgisi geldi. Muhabir arkadaşımız Murat Karataş da aktardığı bilgiler arasında devlet konuk evinde görüşmeye devam edeceğini söyledi pilotlarla. E, pilotlar aileleriyle e, buluştu. Dediğimiz gibi orada e, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'la birlikte iki pilotu karşıladı. Görüntülerde de görüyorsunuz şu anda. Ee, bol bol e, pilotlar da çocuklarıyla ve aileleriyle kucaklaştı. Tabii ki orada büyük bir kalabalık vardı. Meslektaşları da görüntü almaya çalıştılar zaman zaman. Cep telefonlarıyla e, görüntülemeye çalıştılar meslektaşlarının geliş anını. Şu anda da görüyorsunuz bir kucaklaşma yaşanıyor orada. Görüntülerde de gördüğünüz gibi.